Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'a yeni gelen sezonu inceleyeceğiz. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ücretsiz ödüller var, yeni sezon var, yeni sezondaki görevler var, Mega Kumbara var arkadaşlar. Bunların hepsini sizlerle birlikte tamamlayacağız. Gerçekten çok önemli bir sezon bu. Ee, şöyle hemen arkadaşlar ücretsiz ödüllere geçmek istiyorum. Çok heyecanlıyım o yüzden. Hemen şöyle ücretsiz ödüllere geçmek istiyorum arkadaşlar. beş tane, hatta toplamda on tane star hediyesi veriliyor arkadaşlar bedava olarak. Bu arada arkadaşlar yeni bir karakter geldi. Gerçekten güzel de bir karakter geldi. O karakteri de açmayı unutmayın. Güzel bir karakter çünkü. Hemen şöyle biz bir ilerleyelim. Abi kesinlikle kötü şeyler gelecek ya. Her zaman bak, bu benim şansım artık. Her zaman kötü şeyler geliyor bana. Vallahi ücretsiz hediyeler diyoruz ama her zaman bana kötü şeyler geliyor arkadaşlar. Ee, ve, ve her zaman gibi arkadaşlar şaşırtmadı bizi. Kötü şeyler gelmeye devam etti maalesef. Yapacak bir şey yok diyorum arkadaşlar. Hemen şuradan bir ücretsiz ödülümü alayım. Ve arkadaşlar yeni sezonumuzun görevlerini sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Şöyle şu beş yüz, eskiden burası bindi bu arada. bin tane altın veriyordu hediye olarak. Şimdi beş yüz olmuş. Artık Supercell de şey yapıyor bize, indirim yapıyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bakalım görevlerimiz iyi görevler bence. Güzel görevler. Bunların hepsini tamamlayabiliriz. beş tane tek hesaplaşma modunda oynayarak e, kazanma görevi var. Bunu halledebileceğimizi düşünüyorum. Kolay bir görev çünkü. Şöyle kulüp zaferlerine bakayım. Kulüp zaferi mi oynasak ya? Bence önce görevimizi tamamlayalım. Sonra kulüp zaferi oynayalım arkadaşlar. Şöyle ilk görevimizden başlayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşmada oyna diyor. Ben tek hesaplaşmada Edgar'la başlayacağım arkadaşlar. Şunları da ben bir alayım. Bu arada çok değişik şeyler var kardeşim. Bu ne? Arkadaşlar ücretsiz bir kostüm alın diyor. Vallahi ben de anlamadım ama mücadeleyi tamamlayarak ücretsiz kostüm alın diyor. Kötü ya, iyi bir kostüm aslında. Arkadaşlar ben diyorum ki vallahi bu mücadelemizi tamamlayalım. Daha güzel olur bu arada. Daha eğlenceli olur. Şöyle mücadelemize başlayalım. Bence güzel bir mücadele olabilir arkadaşlar. Ve sonunda gerçekten iyi bir e, yani ben kullanmam aslında o şey kostümü ama olsun, güzel bir kostüm bence. Ben beğendim. Bonnie'nin kostümünü veriyor. Hemen şöyle ilerleyelim arkadaşlar maçımıza. Arkadaşlar hemen rakiplerimiz belli oldu. Bu arada bizde de şey karakteri var. Şu yeni çıkan karakterlerden var. Rakipte de var ondan. Hemen şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Mortis kardeşimiz o golü atabilirse çok güzel olacak. Çok muamma olacak diyecektim ve şöyle gönderdim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Golümüzü hadi be kardeşim attı. iki puan aldık benim golüm sayesinde. Hemen şöyle ilerlemeye devam edelim. Frank kardeşim sen bize sıkıntı çıkarmazsan çok güzel olur kardeşim. Şöyle seni ben bir alayım kardeşim. Şöyle direkt göndereceğim kardeşim. Şöyle direkt gönderdim. Hadi be kardeşim. Oy, iki puan daha aldık. Son bir iki puan daha mı kaldı acaba? Ne olacak bilmiyorum. Son iki puan daha kaldı tahminimce arkadaşlar. Şöyle hiperimi açtım. Hiperimi açtım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu kardeşim. Şöyle gönderdim kardeşim. Gönderdim, gönderdim, gönderdim. Abi yapma. Keşke ultimi kullanmasaydım ya. Direkt alsaydım valla. Bence büyük ihtimalle alabilirdim öyle yapsaydım.
Şöyle kardeşim, seni ben, seni ben bir alayım mı kardeşim? Seni ben bir alayım mı kardeşim? Alamadım. Çok kötü oldu bu. Mortis kardeşim hadi be kardeşim, bir işe yara be kardeşim, bir işe yara. Abi Frank'i nasıl öldüremedin? Ben anlamıyorum seni kardeş. Abi çüş ya. İki golü de ben attım. Yemin ederim ben iki golü de atıyorum ama bizimkiler hiçbir şey yap- yapmıyor kardeşim ya. Bu nasıl bir adaletsizlik, siz ne yapmıyorsunuz kardeşim ya? Vallahi sadece ben oynuyorum abi. Sadece ben oynuyorum. Sadece ben oynuyorum. Bunlar hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Frank kardeşim çok sıkıntı çıkartıyor bize. Frank'im ben seni bir alayım mı kardeşim? Ben seni bir alayım mı? Ben seni bir alayım mı ama ya? Ben seni bir alayım mı dedim o kadar ya. Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım. Bizim takım bir şey abi ya. Vallahi ağzımı bozduracaksınız. İki gol attım ben ya. Neyse abi gönder. Devam edelim. Arkadaşlar bir sonraki maçımıza başladık. Gerçekten yine ya çok sinirliyim abi, bak ben her türlü şey yapmışım. Gol atmışım, başka şeyler yapmışım. Bizimkiler niye hiçbir şey yapmıyor ben onu anlamadım ya. Neyse kardeşim biz şöyle devam edelim. Nita kardeşim var orada. Nita'yı alacağım ben direkt. Nita ve Tara var. Nita ve Tara onların cenaze olduğu için hemen alacağım onları. Kardeşim şöyle ben bir golümü at. Arkadaşlar maçımızı yendik. Gerçekten çok güzel bir maç oldu. Kaydı göstermedim, kusura bakmayın. Yani gerçekten kablodan o kadar canım sıkılıyor ki arkadaşlar. Sürekli ko-, yani bir kopukluk oluyor. Ondan dolayı gösteremedim o tarafı size. Ama çok güzel goller attık ve maçımızı yendik arkadaşlar. Şöyle ilk hediyemizi de alalım. Gel, abi bak star hediyesi gerçekten yani bir kutunun yerine asla dolduramaz. Hiç böyle o kadar kötü hediyeler veriyor ki arkadaşlar star hediyesi. Yani bence star hediyeleri yerine başka bir şeylere gelmesi gerek. Çünkü hiçbir şey vermiyor star hediyeleri. Gerçekten yani çok nadiren bir şeyler veriyor. Onun dışında star hediyeleri pek de bir şey verdiğini söyleyemem arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Katalog kısmından bakalım. Ee, kostüm alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Evet. E, yüz on beş tane kalmış. O yüzden alamıyoruz arkadaşlar. Neyse devam edelim biz bir Mortis'e devam edelim arkadaşlar. Mortis'le bence basketbol top, yani basketbol oyunu oynamak daha iyi bu arada. Bence benim size tavsiyem Mortis'le birlikte basketbol topu kesinlikle oynayın arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu arada Mortis'e. Hemen maçımıza başlayalım. Arkadaşlar maçımıza başladık. Lafı uzatmadan şöyle şöyle kardeşim, şöyle kardeşim ultim bir ultimi doldurayım, ondan sonra göndereceğim. Ultimi doldurayım, sonrasında göndereceğim. Şöyle gönderdim. Gönderdim. Abi yapma, çok kötü oldu bu ya. Vallahi çok kötü oldu. Tam gol olacak sandım böyle, tam heyecanlandım. Heyecanlandım, bir şeyler yaptım ama gol olmadı. Hadi be kardeşim, o gol olsun. O gol olsun be abi, yapma ya. O gol olmadı. Bak iki tane ultimiz boşa gitti. Yemin ederim iki tane ultimiz boşa gitti. Çok sinirliyim. Şöyle ilerleyelim. Edgar kardeşim seni ben bir alayım kardeşim. Şöyle hopladım. Hopladım hopladım da ne, ne hiçbir şey yaramadı abi. Ne oluyor vallahi anlamadım şu anda. Ne olduğunu hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Şöyle ilerleyeceğim. İlerleyeceğim de vallahi her yerde pusu kurmuş Bo kardeş. Bo yapma be kardeşim ya. Abi vallahi bu maç yani bu maç çok kötü geçti. Şu anda çok kötü geçiyor vallahi. Normalde karşımızdaki de bot bu arada. Karşımızdakiler bot ama biz botlara bile yeniliyoruz vallahi. Helal olsun bize. Şöyle hopladım kardeşim. Şöyle hopladım. Ultimi de kullandım. Her şeyi de yaptım. A, ver bana kardeşim. Abi ben ultimle kullanacaktım ya. Ultimle kullanacaktım ben. Yapma. Yapma yapma yapma. Aa, oğlum bak basket atmayı bilmiyorsanız. Neyse fakir diye bir kardeşimiz en azından gol attı da. Vallahi gene de çok sinirliyim kardeşim. Şöyle ilerleyelim. Bo kardeşim de gitti. Şöyle son bir golümüzü atalım. Son bir gol değil gerçi. Son bir golden daha fazla var. Şöyle attım. Oha, olmadı olmadı olmadı. Çok kötü oldu bu. Olmadı. Abi yapma ya. Gerçekten bu maç bu maç rezalet geçiyor arkadaşlar. Rezalet. Neyse kardeşim, Edgar, Edgar kardeşim, seni ben bir alayım kardeşim. Şöyle Edgar, Edgar, Edgar çok tehlikeli bu arada. Şöyle ultimi kullanıp atacağım. Ultimi kullanıp son golümü atabilirim aslında ya. Ultiyi kullanıp son bir vuruş yapsak gol oluyor. Ama gol oluyor diyorum. Pardon arkadaşlar, şey maçı yenmiş oluyoruz. Abi adamlar yenecek ya. Vallahi adamlar yenecek ya. Bu ne saçma iş oldu artık. Şöyle Bo kardeşim sen bir git kardeşim. Ver bana, ver bana lan. Ver bana, ver bana Allah ver bana, ver bana. Oğlum verseydin goldü zaten, ben atacaktım ya. Yemin ederim çok sinirliyim şu anda. Vallahi çok sinirliyim abi. Bu nasıl bir iş ya? Ver kardeşim, ver kardeşim. Ver kardeşim, bana ver, bana ver. Bak bana ver, bana, bana ver, bana, bana ver. Ultim var, ultim var, ultim var kardeşim, ultim var. Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ben ya. Vallahi çıldıracağım ya. Ya bu kadar botluk olamaz yani. Bu kadar kötü oyun oynamak olamaz yani. Biraz da oynayayım bari. Neyse arkadaşlar devam edelim biz. Ee, bu arada yenemediğimiz için az önceki maçı daha güçlü rakipler geldi. Neyse arkadaşlar devam edelim şöyle. Ee, evet Frank, Frank onu almaya çalışıyor bu arada. Gerçekten yani şöyle hızlıca El Primo kardeşim seni ben bir alayım. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Stu gerçekten çok tehlikeli. Stu. Valla Stu'yu alamayacağız gibi bu arada. Arkadaşlar gerçekten o kadar sinirliydim ki yani valla yalan söylemeyeceğim ama sabahtan beri yani o az önceki maçta kaybettik ya. O az önceki maçta bizi kaybettirenlere <laughs> sövüyorum arkadaşlar. O kadar sinirliyim. Ya şu anda kendime gelebildim. Valla abi bu nasıl bir şey? Bu basketbol topu oyunu değil, yemin ederim değil. Abi gol atamıyoruz. Bu nasıl bir bu nasıl bir şey ya? Çıldırtmak için mi yaptınız lan bu oyunu? Abi bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar ya gerçekten o kadar sinirliyim ki yani Ya bu oynamayı bilmeyen insanlara ya oynuyor yani. Mesela yaş sınırlaması yok ya bu oyuna. Ben ona çok sinirliyim. O yüzden kafayı yiyeceğim ama yani oynamayı bilmeyenler giriyor şu oyuna, beni delirtiyorlar. Gerçekten delirtiyorlar. Hani kafayı yiyecek dereceye geliyorum arkadaşlar. Ya şu anda çok sinirliyim. Ama devam edeceğim, yapacak bir şey yok çünkü. Ya oyunda oynamayı bilmeyenler de olsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam edeceğiz biz. Hemen gönder gelsin. Yemin ederim ağlayacağım yani. O kadar sinirliyim, gönder gelsin. Ya bak bir de şu canımı sıkıyor arkadaşlar. Baksanıza rakiplere. Yani ya maçı yen-, ya yenilmişiz yani, o kadar sinirliyiz şu anda. Hala dalga geçer gibi bana çok güçlü rakipler veriyor ya. Ondan dolayı çok sinirliyim bir de. Ya ben anlamıyorum yani Brawl Stars ekibini. Ne düşünerek yapıyorsunuz bu oyunu diye. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz gol atmaya devam edelim. iki gol attık şu anda. iki puan aldık, pardon. iki gol attık diyorum. Şöyle Kenji, Kenji'yi almamız lazım. Kenji tehlikeli valla. Hatta Brock var orada. Kardeşim sen bu tarafa doğru bir gelsen. Mortis kardeşim. Çok güzel golümüzü attık. Dördüncü puana ulaştık. Güzel oldu gerçekten. Bu maçı da yenemezsek kafayı yiyeceğim çünkü ben. Maçı yenemezsek kafayı çok net yiyeceğim arkadaşlar. O yüzden öyle çok iyi oynamamız gerek şu anda. Mortis kardeşim şu an sen şunu atarsan, Edgar kardeşim şunu bir atabilirsen abicim. Senin vuracağın top ben kardeşim ya. Vallahi billahi iki golümüzü, iki puanımızı aldık, maçımızı yendik, şükürler olsun. Sabahtan beri yenemiyoruz zaten, çok kötüyüm arkadaşlar. Devam edelim valla. Şu anda hemen şöyle kos şeyimizi alalım. Abi şu star hediyelerini vermeyin ya. Bak zaten sinirliyim, daha çok sinirleniyorum. İçinden bir şey çıkmayınca böyle daha çok sinirleniyorum. Ee, yapacak bir şey yok diyorum arkadaşlar. Gönder gelsin diyeceğim hemen şöyle. Bir dakika şunları bir alayım, sinirimi bozuyor bunlar da. Gönder gelsin kardeşim. Ya yine Gene ile devam edelim arkadaşlar. Gene ile çok iyi oynuyoruz bence. Ya çok iyi oynuyoruz derken Gene sevdiğim bir karakter. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar maçımıza başladık. Şöyle Amber falan var orada. Çok tehlikeli gerçekten. Şunları benim bir almam lazım. Colt falan var. Bu maçı umarım alır, alırız yani, öyle düşünüyorum. Umarım alırız da, umarım alırız da abi bu ne ya kardeşim. Hayvan gibi saldırıyorsunuz bana ya. Kardeşim o şey abi, bu herifin menzili bitmiyor mu ya? Menzili bitmedi herifin. Vallahi menzili bitmedi. Jesse dalsana kardeşim, neyi bekliyorsun? Vallahi bak beni sinirlendirmek için mi yapıyorsunuz kardeşim ya? Eğer öyleyse söyleyin, ben de bileyim, ne olur yani. Şöyle kardeşim seni ben bir alayım. Şöyle Amber geldi buraya. Tamam, Amber'ı öldürdüm. Amber gitti ama vallahi bunlar da durmuyor ki. Bizimkiler de bir şey yapmıyor. Bir tek Jesse oynuyor abi. Jesse kardeşim, sen de o şeyi alırsan çok iyi olur. Çok makbule geçer. Onu da söyleyeyim. Sen de bir çık oradan. Vallahi sen de bir çık oradan. Yoksa sinirleniyoruz vallahi. Evet arkadaşlar şöyle güzel ilerliyoruz bu arada. Umarım alırız. Yani şu anda şu anda sıfır sıfır pardon, ben bir sıfır sanıyordum da o yüzden öyle güzel ilerliyoruz dedim ya, kötü ilerliyormuşuz vallahi. Hatta golü yiyorduk az da. Hemen şöyle ilerlememiz lazım. Arkadaşlar hemen golümüzü atmak istiyorum valla. Sabahtan beri atamıyoruz valla. Her iki takım da atamıyor bu arada. Şöyle golümüzü at atar mıyız? Atamadık. Atamadık. Her zamanki gibi atamadık abi. Bu nasıl bir şey ya? Top dönüyor dönüyor şey oluyor, gol olmuyor. Bu nasıl bir iş abicim ya?
Vallahi billahi kafayı yiyeceğim. Yani savaş topu daha basit şu bölümün yanında. Yemin ederim daha basit yani. Şöyle Colt kardeşim, sen biraz can sıkmaya başladın kardeşim. Evet dostlar, maçımızı yendik. Yani güzel bir maçtı bu arada. Gerçekten iyi bir maçtı arkadaşlar. Ya maalesef gösteremedim size o kısımları. Yani bu kayıt yine kesildi. Görevlerimize bu arada iyi gidiyoruz şu anda. Ee, son bir maç yapmamız gerek arkadaşlar. Son bir maç mı yapsak yoksa videomuzun sonuna mı gelsek? Bakayım arkadaşlar. Ee, kaç dakika olmuş video? Hemen bakıyorum dostum. Arkadaşlar bence videomuzun burada sonuna gelelim. Çünkü gerçekten e, iyi ilerledik bence bu maçta. Ya abi bak gerçekten bu maç ya biraz moral bozucu bir maç oldu. Yani onu söyleyeyim, gerçekten moralimiz bozuldu, böyle moralimiz alt üst oldu filan ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz pes etmeyeceğiz ve devam edeceğiz diyormuşum arkadaşlar. Böyle role giriyorum bu arada. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bence yani idare eden bir video oldu. Yani çok da iyi demeyeceğim çünkü idare eden bir video oldu. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Yani her türlü beğenin arkadaşlar. Her zamanki gibi esprimi de yaptığıma göre kapanışa geçebiliriz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.